Ondan sonra yıllık ancak. Görme şeyim yıllık olacak bu da.
Hanımefendi. Hanımefendi basamakların altında bekliyoruz. Basamakların altında bekliyoruz.
Vení, vení, que te van a correr. Mira, se sigue metiendo. Es porfiada la gente. Sorry. <laughs>
Basamak altında bekliyoruz. Eğer ziyaretçiler. Hanımefendi. Basamak altına iniyoruz. Bu alana geçiş yapmıyoruz. Basamak altında bekliyoruz. Hanımefendi arka tarafa.
Mm, tío, siempre.
Evet, daha fazla ilerlemiyoruz. Bu alanda bekliyoruz.
Sorry.
Daha fazla ilerlemiyoruz. Hanımefendi ilerlemiyoruz. Bu alanda bekliyoruz.
Están solo para incorporar. Ah, hay cambio.
Süleyman Açıkgöz Antalya. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım. Beyefendi ilerlemiyoruz. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim ediyorum komutanım. Sinan Arslan
Beyefendi ilerlemiyoruz. Basamak altına
olarak teslim ediyorum komutanım. Mehmet Atız Fatma. Nöbetimi vukuatsız olarak teslim alıyorum komutanım.
Bursa da buna benzer bir şey var mı? Osmanlı Osmanlı değişik.
Claro,
Değişim devam ediyor. İlerlemiyoruz.
Gel.
Можем идти.
Tamam, hadi gel biraz daha. Tamam, askerlerle gidelim. Orada bak.